Selamlar herkese, ben Kaan. Arkadaşlar bugün bence kafanızda soru işareti olabilecek bir konuya bugün birlikte yanıt arayacağız. Hemen arkadaşlar bu konunun ne olduğundan biraz bahsedeyim. Şimdi biz ders çalışıyoruz. Bir şekilde soru bankası çözüyoruz. İşte deneme çözüyoruz. Yeri geldiğinde konu anlatımı yapıyoruz vesaire. Peki biz bunları yaparken bunu doğru mu yapıyoruz? Yani verimli mi çalışıyoruz, verimsiz mi çalışıyoruz? Ve verimli çalışıp çalışmadığımızı nasıl anlayabiliriz? Ve aradaki farklar, yani verimli çalıştığımızda ne olur, verimsiz çalıştığımızda ne olur, sonuçları nelerdir? Ve buna göre arkadaşlar eğer verimsiz çalışıyorsak bence ne yapabiliriz ki verimli bir şekilde çalışabiliriz şeklinde bir video çekmek istedim. Ki daha senenin başındayız arkadaşlar hala ve çoğu arkadaşımız aslında kendi rutinlerini daha yeni yeni oluşturuyorlar. Belli sisteme oturtuyorlar kendilerini ve bu durumda arkadaşlar ders çalışanların kafalarında şu sorunun olduğuna eminim. En azından belli bir kısmınızın. İşte ben çalışıyorum ama doğru mu? Ben çalışıyorum ama hani bu mu yani? Bu kadar mı çalışmam lazım? Veya bunu mu çalışmam lazım? Böyle mi çalışmam lazım? Gibi bir sürü soru vardır kafanızda. Şimdi arkadaşlar bence verimli ders çalışmakla verimsiz ders çalışmanın arasındaki en büyük fark dersi çalıştıktan sonra, kitabı kapattıktan sonra kendi vicdanınız. Çünkü arkadaşlar size en iyi cevabı verebilecek kişi burada kendinizsiniz. Sonuçta dersi başkasıyla çalışmıyorsunuz. Kendi kendinize testi çözüyorsunuz, konu anlatımı yapıyorsunuz, işte YouTube'dan konuyu dinliyorsunuz vesaire vesaire. Ve en sonunda konuyla ilgili kendinizi rahat hissedip hissetmediğiniz tamamen kendinize bitiyor. Size en doğru cevabı verecek şey arkadaşlar dediğim gibi konuyu çalıştıktan sonra, soru bankasını kapattıktan sonra kendinize bir sorun. Ben bu konuyu denemede çıksa, sınavda çıksa yapar mıyım? Yaparım diyorsanız bu güveni size verdiyse kendiniz, o zaman olmuşsunuz demektir. Verimli çalışmışsınız demektir. Ama tam tersine ben bu kitabı çözdüm, ben bu soruları çözdüm ama bu bana yetersiz. Ben biraz daha çözmeliyim veya ben bu konuyu anlamamışım diyorsanız kendinize gerçekten objektif bir şekilde soruyu sorduğunuzda dediğim gibi işte o zaman verimsiz çalışmışsınız demektir. Ve arkadaşlar verimli ve verimsiz arasında şöyle bir fark da var bence. Verimli çalıştığınızda ders çalışırken zevk alırsınız. Ama verimsiz çalıştığınızda ders çalışırken gerçekten hiçbir şekilde zevk almazsınız. Yani yaptığınız şey size o kadar zor gelir ki. Ve verimli çalışırken arkadaşlar mesela atıyorum ben gerçekten verimli çalıştığımı düşünüyordum. Çünkü ben her şeyi yapabilecek zamanı bulabiliyordum kendimde. Benim bir günlük rutinim mesela kısaca şöyle oluyordu. Hemen bahsedeyim. Okula gidiyordum sabah, sonra geliyordum öğleden sonra. Eve değil ama arkadaşlarımla dışarı çıkıyordum. Kahve içmeye gidiyordum, sohbet ediyorduk, muhabbet ediyorduk. İşte dörtten altıya yediye kadar belki muhabbet ediyorduk. E ne kadar zaman kalıyor bana baktığımızda? yedi buçuktan hatta yediden diyelim on ikiye kadar zaman. Çünkü hani maksimum bire kadar ders çalışıyordum. Hadi on iki buçuk diyelim. beş buçuk saat. Yarım saat mola versem beş saat yine. Okulda da hani birkaç saat çalıştığımı düşündüğümüzde bir buçuk saat de oradan desek günde mesela altı buçuk saat ders çalışıyormuşum. Hani öğle arasını falan kattım diye düşünüyorum okulda. Ama arkadaşlar şimdi baktığımızda derece yapan öğrenciler genelde nedir? Çok fazla ders çalışsınlar. Sürekli ders çalışsınlar.
Ben de tamam çok ders çalıştım ama şöyle bir durum var. Verimli çalışıp verimsiz çalışmak arasında çok fazla fark var. Ben arkadaşlar derse oturduğumda her şeyi bir kenara koyardım. Her şeyi, telefonumu, işte dikkatimi dağıtabilecek her şeyi bir kenara koyardım ve kendi dikkatim gerçekten öyle kolay kolay dağılmaz. Umarım siz de böyle bir insansınızdır. Çünkü gerçekten çok yardımcı oluyor bu bir yere odaklanmakta. Ve daha sonra yapmam gerekenleri yapardım. Kendime her gün görevlerimi verirdim. Onları yapardım ve ondan sonra arkadaşlar o bana verimsiz çalışsam on saat on iki saat çözecek şeyler altı buçuk yedi saatte biterdi. Ve dolayısıyla arkadaşlar kendime zaman ayırabilirdim verimli çalışarak. Bu en büyük nimetlerinden biri arkadaşlar aslında. Ve verimli çalıştığınızda zaman kaybetmediğinizi bildiğiniz için, yani yapmanız gereken şeyleri en optimum şekilde yaptığınız için, yeterli zamanı verdiğiniz için ve gereğinden fazla zaman vermediğiniz için arkadaşlar psikolojik olarak çok rahatlıyorsunuz. Çünkü neden? Konuyu çalışmanız gerekiyor. Konuyu e, öğrenmeniz gerekiyor. Öğrenmek için eforu sarf ettiniz, zamanı verdiniz ama fazlasını değil. Dolayısıyla kendinize zamanınız kalıyor. Ve aynı zamanda kendinize zaman kaldığı için istediğiniz şeyleri yapabiliyorsunuz. Psikolojik olarak hemen artı tik. Ve bu arkadaşlar bir yıl boyunca böyle devam ederse, yani senenin başından senenin sonuna kadar sürekli verimsiz çalışırsanız kendinizi bir yerden sonra artık çok yorulmuş hissedersiniz. Ama verimli şekilde ders çalışırsanız her şeyi yapabileceğiniz için, yani ders çalışmak size verimli çalışırken bile yük gibi geliyorsa yine de her şeyi yapabileceğiniz için sizin artılarınız eksileriniz, yani ders çalışmanız eksi, artılarınız sevdiğiniz şeyler, bunlar birbirlerini dengeler ve senenin başından senenin sonuna kadar kendinizi bir şekilde götürürsünüz. En azından verimsiz çalışana göre çok çok daha rahat ve e, nasıl desem ferahlamış bir şekilde götürürsünüz ve sınava da bu şekilde girersiniz. Ama diğer türlü verimsiz çalışan bir arkadaşımız zamanını kaybeder. Kendini dertten derde sokar çünkü istediği gibi çalışamıyordur, verimsizdir. Ve hani daha fazla kaynak çözebileceği yerde, çünkü çok fazla zaman verdi normal verimli çalışan bir insana göre çok fazla zaman harcadı ama belki onda o verimli çalışan kadar kaynak çözdü, belki de ondan daha az çözdü verimsiz olduğu için. Bu da onun için büyük bir problem bence. Ve arkadaşlar bunu anlamanın tek yolu kendinize bu soruyu sormak. Ben bu konuyu çalıştım ama konuyu sınavda çıksa yapabilir miyim? Bu konuyu çalıştım ama kendime bu konuda güveniyor muyum? Başkası bana bu sorudan, bu konudan bir soru getirse ben bu konuyu, bu soruyu ona açıklayabilir miyim? Anlatabilir miyim? Bu sorulara cevabınız evetse siz verimli ve düzgün çalışmışsınız demektir. Ama tam tersine bu sorulara cevabınız hayırsa bir yerlerde sıkıntı vardır. Ya konuyu çalışırken dikkatinizi toplayamadınız, ya soruları çözerken yarım yamalak çözdünüz, test kitabını yarım bıraktınız, işte bir testi çözdünüz, diğerini çözmediniz, sonra diğerini çözdünüz, onu çözmediniz. İşte Bir konuyu üç güne yaydınız, bir haftanın üç günü çözdünüz, pazartesi bir kısmını, çarşamba bir kısmını, cuma bir kısmını. Ya böyle bir şey yok. Bu verimsiz çalışmaktır aynı zamanda bence. Bir şeyi yapıyorsanız tam yapın, yapmıyorsanız hiç yapmayın ki o e, çalışmanız gereken yer heba olmasın, zamanınız heba olmasın en önemlisi. Dolayısıyla arkadaşlar verimli çalıştığınızda kendiniz e, geriye kalan zamanda istediğiniz şeyi yapın bu arada kesinlikle. Çünkü e, ne kadar hani kendimizi her şeyden kısmamız gerekse bile kendimize bir yerden sonra zaman ayırmazsak arkadaşlar bir yıl boyunca bu birikim size en sonunda çok kötü etkiler. Ve dolayısıyla kendimize zaman ayırmamız da gerekiyor ve verimli çalıştığımızda yapmamız gerekenleri yaptığımızda o iç rahatlığını, ferahlığı kendimize verelim ki ondan sonra e, nasıl desem kendimizi kötü durumlara düşürmeyelim. E, psikolojik olarak ve moral, motivasyon olarak. Umarım arkadaşlar verimli çalışmanın önemini size anlatabilmişimdir ve kafanızda ben verimli çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum, bunu nasıl anlarım gibi soru işaretleri artık kalmamıştır. Yine de sorularınız varsa bu konuyla ilgili yorumlara yazabilir veya bana diğer iletişim adreslerimden ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı ve aynı zamanda kanal arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.